Ne yapalım, rakiplerimizin stratejisi. Rakipler, biz onlara üç üç dört dört veriyoruz. Onlar bize bir bir bir.
Sen iyi yaptın da biz kötü mü verdik?
Evet, birinci gün muhteşem saç yaptım, kötü verdiniz.
Katalog saçı yaptın.
Tamam, güzeldi.
Konsept katalog olduğunda aynısını yap, beş vereceğim.
Eğer, eğer, eğer Eğer bir saç güzel ki kataloğa giriyor. Çirkin saçı kataloğa mı koyarlar?
Güzel saça güzel.
Ee, güzel Saç güzel ki kataloğa giriyor.
biz o gün sana katalog da dedik. Şu an topuz yapsam bana puan verecek misin?
Efendim? örgülü Topuz yaparsan veririm.
Topuz yapsam. Ya bir bırak Allah aşkına.
Örgülü topuz yaparsan veririm. Konsept, örgü.
Konsept ne? Örgü.
Evet.
Bak ne güzel söylüyorsun, örgü. Senin şovun neredeydi?
e, Örgü.
Neydi gece gece
Gece galaya da gidiyor öyle. Beyaz Saray'da yemeğe gidecek gece.
Bence sen Ferit Bey'i sevmiyorsun, bu yüzden içten gülüyorsun.
Kim beni sevmiyor ya?
Ferit Bey, Eda sizi sevmiyor.
Sevmiyor musun beni? Sevmiyor musun beni?
Şart mı göre sevmiyor demek.
Yok, seviyor mu, sevmiyor
Bence sevmiyor. Sevseydi sizin yanınızda içten gülmezdi.
Kimseye karşı bir şey hissetmiyorum.
Bak görüyor musun nasıl dolduruyor?
Pembe çok güzel, pembe.
Her yere saldırıyor ya, böyle bir şey yok ya.
Kim? Bizim model mi?
Gülşah bizim model.
Can Bey'i de sevmiyor, sizi de sevmiyor.
Sizi çok seviyormuş ama.
Bütün sevgimi sende harcadım, bitti.
Yok, beni de sevmiyor, beni sevmesin. beni seven
Bir tek seni seviyorum. Hepsini sende bitirdim.
Ama ben size niye dedikoducu diyorlar?
Vallahi ben de bilmiyorum ki, yaptığım dedikoduyu da söyleseler de
Dedikodu yaptığı için dedikoducu diyoruz.
Bence sizi harcıyorlar. Üstünüze çok diyorlar. Sizi...
Benim değil mi?
Evet.
Ben de biliyorum. Evet, söylüyorum, anlatamıyorum.
Ama siz de hiç müdahale etmiyorsunuz. Ben dedikoducu değilim demiyorsunuz.
Söylüyorum, ne yaptım diyorum.
Hayır, ben Dedikoduyla ilgili bir laf duymadım.
Söyle diyorum, söylemiyorlar.
Uğur Bey, Sayın Yüz...
Az önce sen demiyor muydun dedikodu yapan sen değil misin?
Bey.
Şimdi niye dönüyorsun?
Kim dedi ya? Ben, ben, Ben demedim, modelim söyledi.
sen ne işsin ya? Modelin söylediyse sana ne kalmış?
Mod... Hayır, ben de onu diyorum ki. Ne duydunuz? Arkasından...
Ay sus Ferit Allah aşkına ya.
Arkasından konuşmuş olmayalım dedim, yüzüne konuşuyoruz. Dedikodu yapıyorlarmış. Bir müdahale et, Ağır abi değil misin? Her şeyi ben mi çözeceğim? Ağır abim diye geziyorsun, meseleleri ben çözüyorum.
Senin hakkında mı dedikodu yapmışlar?
Hayır, kimin hakkında işte bulamıyorsun ki. Bulsana, Ağır abi değil misin? Şu meseleye bir el at.
Ağır abi dediğin kişi dedikoduyu mu çözüyor? Senin camianda böyle mi?
Neyi çözüyor? Bir dakika, bir yerde dedikodu varsa Ağır abi bunu bulur, engeller.
Ya vallahi Gülşah helal olsun. Herkesi birbirine şu anda düşürdün yani. Senin konu üzerine.
Kayınvalidenden sana dedikodu bulaşmış herhalde.
Kayınvalidemden.
Evet.
Ay benim kayınvalidem asla asla on numara bir kadın.
Ben de senin kayınvalidenin çok dedikoducu olduğunu duydum.
Canım Nereden duydum? Benim kayınvalidem asla dedikodu yapmaz. Ay lütfen kayınvalidem hakkında konuşmayın. Ben onu çok seviyorum.
Kız söyledi.
laf söyletmem.
Dedim ki benim modelim bu hanım.
asla Asla laf söyletmem.
Dedi ki kayınvalidesinden öğrenmiştir.
Hayır, alakası bile yok. benim kayınvalidem...
Onlar çok güzel, ikisi birleşip dedikodu yapıyorlar diyor.
Hayır, alakası bile yok. Benim kayınvalidem asla öyle bir şey yapmaz.
Bak Nasıl koruyorsun kayınvalideni?
Koruyacağım tabii ki, çünkü o benim annem yani.
Annen mi?
Evet annem, beni illa doğurmasına gerek yok.
Ama kayınvalidenden öğrendiğini söylediler bana da.
Hayır ya sen yanlış bilgi almışsın bence.
Yanlış bilgi almışım.
Evet. Sana kim...
Senin çok yakinin söyledi bunu.
Tamam, kim söyledi? Söyle, isim ver.
Kim söylediğini söylemem canım şimdi. Niye söyleyeyim ki?
Evet, sen isim vermezsen ben nasıl sana şey yapayım?
Sizin kayınvalidenizin gerçekten helal olsun. Kesin sessiz, sakin, kendi halinde biridir. Yoksa sizin gibi biriyle baş etmesi çok zor. Siz onun dedikodusunu da yaparsınız. Korkulur yani.
Yok, şu anda kayınvalidesiyle ilgili inanılmaz koruma altında.
Ben kayınvalideme asla laf söyletmem.
Kadın kesin melek gibi biridir.
Kayınvalidemle aramda da çok güzel bir elektrik, çok güzel saygı, sevgi var.
İşte o ondan kaynaklıdır.
Yok, kayınvalidem beni çok sever. Ben de onu çok seviyorum. Canım benim. Öpüyorum annem.
Necati kardeşim.
Efendim Uğur Bey.
Kaç yaşındaydın?
yirmi bir.
yirmi bir. Yaşına göre kendini çok iyi geliştirmişsin.
Teşekkür ederim.
Sana başarılar diliyorum. Tabii ki ufak tefek kusurlarım var. O hepimizde olduğu gibi. Onlar da tabii zamanla geçer. Ekranda gördüğüm gibi konuşuyorum. Burada gördüğüm gibi değil.
Teşekkür ediyorum. Ne gibi kusurlar acaba?
Ya kusurlar işte ilk geldiğim gün de söylemiştim. Ferit abine saygısızlığın.
Evet. Bak.
Hala katılıyor musun ona?
Vay be, ilk defa ağır abi olduğuna ben de inandım. Benim için on kilo daha aldın şu an.
İlk geldiğim gün bunu duysaydın inanmış olurdun daha çok.
Hmm. Değil mi?
İlk geldiğim gün de söylemiştim bunu.
Evet Necati, tepki alıyor musun? Ferit abine saygısızlık yaptığını söyle.
Hiç almıyorum. Ferit'i ne zaman göndereceksin diyorlar.
Öyle diyorlar değil mi?
Ben de dedim ki hepsinin bir sırası var.
Ya, o ağır, bu hafif.
<laughs> Ben ne oluyorum o zaman?
Benim için. Sen de terazi. Üçünüzü koyuyorum.
Ha, iyi, tartı anladım. İyi, güzel.